Merhaba dostlar. Bu videomuzda Limon ismini analiz edeceğiz. İsmi Limon olanlar <laughs> güldüm böyle bu ismi duyunca. Değişik güzel bir isim. Limon. İsmi Limon olanlara <laughs> selam olsun. Efendim Limon ismini Arapça harflerle Lam, Ye, Mim, Vav, Nun harfleriyle yazarız. Limon isminin ebced değeri kardeşlerim 136'dır. İsmin ebcedine göre esması Ya Mu'min Celle Celaluhu ismidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı obsidyen taşıdır. Limon ismini genelde bayan ismi olarak kullanıyormuşuz. Türkiye İstatistik Kurumu ve nüfusla alakalı sitelerdeki bilgilere dayanarak bunu söylüyorum. İsmin uyumlu olduğu isimler değerli kardeşlerim Güven, Mevlüt, Emrah, Ömer, Önder gibi isimlerdir. İsminizde L harfi varsa tüm güzellikleri temsil eder. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve olayları çözmek işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler. Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet, problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. İsminizde İ harfi varsa bu harf sütuna benzediği için kişiye böyle bir güç verir. Yani o kişi kolay kolay yılmaz, kolay kolay efendim yıkılmaz ve şahsiyet olarak, kişilik olarak mükemmel bir şahsiyet ifade eder.
Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı sevgili kardeşlerim. İsminizde M harfi varsa karakterinizle alakalı şunları söyleyebilirim. Bu kişiler üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır. Ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır. Ve duygularının güçlü olduğundan dolayı aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka seviyeli kişilerdir. Yani yüksek zekalı insanlardır bu insanlar. Tabii duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe önem verirler. Sevdiği insanları koruyup kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli, üstün yetenekli insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler herhangi bir işe konsantre olmakta bir zorluk çekmezler, sıkıntı çekmezler. Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ruhsal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir. İsminizde O harfi varsa baş harf veya orta harf fark etmez.
Bu kişiler gizemli ve böyle sihirli, esrarengiz olan şeyleri araştırıp bulma hususunda yetenekli kişilerdir. Maddi ve manevi güçleri böyle üzerlerinde toplarlar. Bu kişiler biraz kendilerini dışa kapatırlar. Bencil insanlardır. Ve kıskançlığa da yatkındırlar. Bu kişilerin empati yetenekleri pek gelişmemiştir. Yani kendisini karşısındaki insanın yerine koyup ya aynısı bana yapılsaydı ben ne düşünürdüm diye bunu çok böyle takmazlar yani. Bu taraflarda çok işleri yoktur değerli kardeşlerim. Gizemli kişilik sahibidirler bunlar. Gizliliği severler. Efendime söyleyeyim. Maddi ve manevi güçler bu insanların üzerinde, karakterlerinde toplanmıştır. Maddi ve manevi açıdan yükselirler ve bir de bu insanlar hocam samimidirler. Bak, samimiyet bunlarda çok önemlidir. Öne çıkan ve göze çarpan karakteristik özelliklerden bir tanesidir. Bu kişiler maddi ve manevi güçleri, esrarengiz olayları, bir takım işleri araştırma noktasında da heveslidirler, meraklıdırlar ama meraktan da öte bu hususta mahirdirler değerli kardeşlerim. İsminde N harfi olan kardeşlerim, bu karakterle alakalı analiz yapacak olursak deriz ki bu kişilerin akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan, aynı zamanda da sağduyulu insanlardır.
Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banal bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmelliyetçi insanlardır. Ve çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler sevgili kardeşlerim.